Hocam Galatasaray'ın futbolunu ve oyununu nasıl buldunuz? Şahane bir e, futbol olarak gözüküyor.
Sezonun en iyi oyunlarından biri. Siz skor aldatmasın. iki sıfır ama normalde bu maçın hakkı altı sıfır, beş sıfır, yedi sıfır. Hele ilk yarı. dört beş tane neler var, neler kaçtı. Bodrum eti ne, budu ne işte. Kapanayım dedi, kapanamadı. Çıkayım dedi, hiç çıkamadı. İleride basayım dedi, arkada açık verdi. Bodrum diye bir takım yok. İşte beş yiyeceklerdi, altı yiyeceklerdi. İyi bir kalecileri var. iki oldu. Galatasaray zaten sürpriz beklenmeyen bu müsabakayı üç puanla tanır, şey, geçirdi. Barış Alper çok iyi oynadı. Osimhen çok büyük golcü. Bugün gol atmadı. Lakin birkaç hareketi var. Üç kişinin arasından kafayla topu önüne alması gibi mesela. <coughs> Komik şeyler oldu. Sahanın en kısası bir doksanlık adamlar arasından kafa gol attı Torreira. Sonuçta Galatasaray dolu dizgin yoluna devam ediyor. Zaten kimse aslında Bodrum maçında bir puan kaybını öngörmüyordu.
E Bodrumspor hani hocam gol yemiyor ya.
E yemesin.
Bir Fenerbahçe maçında dört gol yemişti. Onda da farklı bir kadroyla beraberdi.
E tamam bugün de iki yedi, dört daha yiyebilirdi. Bodrum bu. Bodrum kapasitesi öyle. Düşmek rakiplerine karşı iyi oynuyor. Sistemi var. Ama rakip biraz kaliteli oldu mu bıldırcın gibi oluyorsun. Bıldırcın avında. Bıldırcın arabanın ışığını yediğinde kalır. Bodrum böyle.
Bodrum'da öyleydi bugün.
İyi niyetli bir takım, sempatik bir takım. Pisleşmediler, sertlik yapmadılar. Hayır.
Evet Bışar, sen ne düşünüyorsun? Galatasaray evinde güçlü oyuna devam ediyor. Ee, bir Antalyaspor'u dört sıfır mağlup etmişlerdi. Ondan sonra da Bodrum maçı iki sıfır. Ama yani maç hani beş sıfır, altı sıfır, yedi sıfır da olabilirdi, bitebilirdi. Bodrumspor hiç gelemedi bile Galatasaray'ın kalesine. Nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Şimdi şunu söyleyeyim, belki de benim yani bilinçli şekilde maçı izlediğim işte kaçıncı yıldır, herhalde yirminci yirmi beşinci yıl falandır. Tarihte böyle bir maç olmamış olabilir arkadaşlar. Skor sakın sizi aldatmasın. Yani böyle bir maç vardır, iki tane daha vardır. Ama hakikaten iki takımın birbirine bu kadar daha üstünlük sağladığı maç çok az olur. O yüzden böyle bir akşamı bize izlettiği için Galatasaraylı futbolculara ve bilhassa Okan Buruk'a çok teşekkür ediyorum. Sezonun ikinci yarısı bugün ilk yarının dışında, yani yeni transferlerden üç kişi vardı. Frankowski, Lemina, Morata yedekti. Bir kişi daha vardı Samet, bana hatırla, Eren Elmalı.
Eren.
O üç kişi, hatta siz ikinci yarıya başlarken beş altı oyuncu yepyeni on bir, onun ısınması falan derken takım bir türlü oynamıyordu ve Galatasaray taraftarı diyor ki ya bu takım niye oynamıyor, niye oynamıyor, niye oynamıyor? Ama Antalya maçıyla İbre başladı. Ardından bir e, yol kazası Beşiktaş maçı ve Fenerbahçe maçıyla birlikte yeniden başlayan inanılmaz bir sanat eseri cinsinden Galatasaray.
Beşiktaş maçı vardı.
Galatasaray sadece yenmedi, hakikaten şov yaptı. Hakikaten mesela Bodrum sahada yoktu değil. Bugün korkunç bir Galatasaray vardı. Ya bugün bırak bırak Bodrum'u, bak bu futbolda Galatasaray karşısında Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Bodrum dördü bir karma yapsa Galatasaray maçı yine yener.
İstatistikleri de verelim. Yorumlasınlar onun üstüne.
Böyle bir maç. Tek şut, isabetli şut yok. beş yüz seksen altı pas, otuz beş şut, on dört isabetli pas, üç buçuk gol gol beklentisi yok. üç buçuk gol beklentisi. sıfır nokta sıfır beş Bodrum'un sadece gol beklentisi. on altı korner atmışsın. Rakip sadece bir korner bulabilmiş. Yani böyle bir maç yok. Hakikaten tarihte böyle bir maç yok. Yani inanılmaz. Şimdi şunu söylemek lazım. Fenerbahçeliler için bir şey söylemekle geri durma, duramam. Ne yazık ki Jose Mourinho diyor ki işte Bodrum kadar Fener Galatasaray illaki puan kaybedecek. Ya Galatasaray bu Bodrum'a iki maçta üç gol attı. İki maçta Fener'e beş gol attı.
Doğru.
Şimdi bak sen bir kendin ipini çek. Tamam mı? Kendin yapacağını yaptı, sonra başkalarından bir şeyler bekle. Galatasaray bugün herkese mesajı verdi bana kalırsa.
Bodrum
İnanılmaz bir, inanılmaz bir galibiyetti. Ve işin güzel yanı ne biliyor musun? Bak Bodrum gol yemiyor. Şu gol yemeyen takıma kaleci bak kaleci Sosa olmasa iddia ediyorum maç hani yedi sekiz sıfır.
otuz beş şut. Bakayım kaleci kaç kaç kurtarış yapmış?
Yani yedi sekiz sıfır falan korkunç bir maç. Hakikaten korkunç bir maç. Her birinin ayağına sağlık. Osimhen'i özel bir paragraf açmak lazım. Bir pozisyon var. Kornerden geliyor. Ya böyle bir şey yok. üç kişi sırtını alıp pozisyon bulup şut atıyor bu adam ya. üç kişi sırt yok. Örneği bir Drogba falan vardır yani. Osim, Osimhen'le hiç kimseyi kıyaslamayın. Belli ki Gabriel Sara'nın bir totemi var. Şöyle tişörtü hafif kaldırınca o golü attıracak illaki. Sen eğer Fenerbahçe maçına Galatasaray göre sekiz farklı sekiz farklı oyuncuyla bugün Galatasaray maçına çıkarsan Allah da gelir o bir altmışlık Torreira'ya o kafa golünü attırır. Adamın hayatında kafa golü yok. Adamın hayatında kafa golü yok. Eğer mesajı alırsan o sana Allah'ın tokadıdır, bana inan. Eğer mesajı alırsan o Allah'ın tokadıdır. Gabriel Sara zaten kesecekti. Zaten biz maç öncesi programımızı izleyenler Galatasaray'ın yan toptan gol atacağını bekliyorduk. Ama kimleri söyledik hatırlayalım. Davinson Sanchez, Abdülkerim, belki Lemina ve Osimhen.
Davinson.
Yani ha hocam Torreira'yı sayar mısın burayı?
Şimdi kardeşim, beyefendinin
İhtimal yok.
Saymaz.
söyledikleri çoğu abartı.
Ha!
Korkunç abartı. Böyle bir maç yok diyor.
Evet.
Ben ne maçlar abi var.
Kim var söyle.
Eyüp maçı berabere bitti ama böyleydi.
Söyle hocam.
Eyüp
Hayır hocam.
Eyüp maçı.
maçın ikinci yarısı da iyiydi
Bir dinle, bir
Hayır
Galatasaray
dinle abi, bir
hayır.
adına.
dinle.
doksan dakikaya yayılmış.
Bodrum yedi eksik çıksa ne olur?
Eyüp böyle değildi hocam.
Çıkmasa bir dakika.
Eyüp böyle değildi hocam.
Eyüp yine geliyordu Galatasaray'ın üstüne.
Ya ama bir dakika yani şu maç.
Geldi geldi. Pozisyonlar var.
Bo, mesela Bodrum'un bana göre hakkı geliyor. Nasıl hakkı geliyor? Özellikle de beyefendi tarafından. Yok eksik çıktın, fazla çıktın, şunu çıktın, bunu çıktın.
Ya onlar konuştu bitti hocam.
Ya Bodrum herkes on iki kişi çıksa maçı kazanamaz. Büyük takımlara karşı kazanamaz. Ha küçük takımlar dişine göre kapanıyor, ediyor, buna lafım yok. Ama abartıyor. Ben Okan'ı falan kutlamıyorum. sekiz puan hatta on bir puan farktan fark üçe kadar düştü.
Bu kutlanacak filan bir şey değil. Ne diyorduk? Bundan iki ay önce belki de tabii ki kutlayacağım.
Hocam şampiyon olunca kutlayacak mısınız?
Tabii tabii ama şu var.
O, ona, ona da çok emin değilim.
Şu anda Galatasaray taraftarı diken üzerinde oturuyor.
Ona da çok emin değilim.
Oysa ki iki ay önce Galatasaray taraftarı acaba Fenerbahçe maçına on beş puan, on üç puan filan farkla çıkabilir miyiz diye. Ortada başarı falan yok. Başarısızlık da yok lokal maçlar için. Avrupa mutlak başarısız. Ya bakın. Djurgården ne demek Djurgården?
Normal üçlü gidelim.
Djurgården ne?
Hocam İsveç'te bir takım.
Yarı final oynuyor.
Evet,
Ya, yarı final oynuyor.
Ama şey hocam ya. Hocam.
hocam
Arkadaşlar yarı final oynuyor.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Avrupa'da veda etmesine rağmen ama ligde iyi gidiyor hocam Galatasaray.
Gel bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Bugün Galatasaray destansız bir oyun oynamış. Gerçekten bugün de Galatasaray'ı eleştirelim mi? Bu bana biraz fantazi geliyor artık ya.
Hayır ben, ben bugün normal şartlar arkadaşlar normal şartlarda bugün sadece Galatasaray Bodrum maçını konuşulacak bir program yapılacaksa bu program altı dakika sürer.
Ha bu hakikaten tatmin, tatminkarsızlık geliyor hocam. Vallahi kusura bakmayın. Yani.
Sebep şu. Maç beş olurdu. Galatasaray çok iyi oynadı. Rakip bitmiş. Rakip çıkamadı. Bu kadar.
Evet.
Şimdi hocam, hocam ama bak bir şey atlıyor.
Sonrası
Bak, arkadaşlar bak. Şunu atlamamamız lazım.
hmm.
E bu Bodrumspor zaten kötü değildi arkadaş. Değildi. Moraes geldiğinden beri bu takımın ligin lideri. Biraz realist olalım, gerçekçi olalım. Galatasaray Bodrum'u sahadan silmedi. Galatasaray son sekiz haftanın liderini sahadan sildi. Adı Bodrum olunca zaferi küçültebiliyorsun. Adı Bodrum çünkü. Kabul ediyorum. Ama bir taktikleri, bir sistemleri, bir mentalleri var. Bir anlayışları var.
Ya çok kötü bir takım Bodrum.
Hocam
Çok kapasitesi düşük oyuncuları var.
Ama hocam bu takım
bak.
Bakmayın siz kendi aralarında oynadığı takımlarla kazanmış olmasını, gol yememiş olmasını.
Vallahi hocam.
Belki yine düşecek.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Ahmet hocam burada yine yanılıyor. Mesela misal veriyorum. Bizim kanalımızda bazı yorumcular çalıştı. Tamam mı? Hepsi Ahmet Hoca'nın yanına sönük kalıyordu. Onlar kötü olduğu için değil. Ahmet Çakar çok iyi olduğu için. Galatasaray bugün çok kötü, çok iyi olduğu için Bodrum çok kötü göründü. Hocamın baktığı yer o yüzden yanlış. Ahmet Çakar nedir? Yorumculuğun Messi'sidir.
Estağfurullah.
E öyle hocam, şimdi biz sizin yanınızda sönük kalıyoruz.
Ya estağfurullah.
E gerçekler hocam bunlar, gerçekler.
Estağfurullah.
Hiç estağfurullah demeyin.
Bir dakika. Ya.
Hocam sizden bir tane daha yoksa e, estağfurullah demeyeceksiniz.
Var.
Eyvallah diyeceksiniz.
Peki bir şey söyleyeyim size.
Buyurun hocam.
Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Bodrum maçına çıkarken Galatasaray, İçinizde bir kuşku var mıydı?
Yok.
Ciddi kuşku ama. Böyle şey mistik kuşku değil. Ciddi kuşku var mıydı? Devam.
yoktu.
Fenerbahçeliler ulan acaba Bodrum bir çelme takar mı diye reel düşünenler böyle. Bu Bodrum maçı tıpkı yarınki veya pazar günkü Fenerbahçe Kayseri maçı gibi öngörülen üçer puan. <coughs> Bugün güzel olan şu.
Güzel olan şu.
Nedir hocam?
Galatasaray düşük skorlu ama çok iyi oynayarak kazandı. Şu da olabilir. Bazı Galatasaray kötü oynardı. Pozisyon verdi, dört sıfırda kazanabilirdi. İyi olan bu.
Tabii.
Bak artık iç saha maçlarında Galatasaray oyunu tutmaya, rakibe pozisyon vermemeyi başarmaya başladı.
Dörtlüye dönmesiyle ilgili olabilir mi hocam?
Tabii dörtlü söyledik bak ama burada da o kadar eleştiriyorum. Çok kumar oynadı. Kumar ne? Morata'yı onun yanına koymaya çalıştı. Üçlü defans yapayım dedi. Sola bunu koyayım. Abuk subuk şeyler yaptı. Darma. Galatasaray'ın oynayacağı sistem ve kadro budur. Ha ufak tefek. Sara kötü oynar, Mertens gelir. Buna lafım yok. Bir sakatlık olur ötekisi. Buna da lafım yok. Ama Galatasaray oynayacağı sistem budur sevgili kardeşim.
Ama Mertens'i tamamen gözden çıkarmış gibi duruyor Okan Hocam.
Bravo.
Bir daha söyleyiniz.
Yani Mertens e, gözden çıkarılmış gibi duruyor. En azından de, e, ilk on birde düşünülmüyor. Galatasaray Lemina ve Torreira ile kurmuş olduğu orta sahası çok sağlam oldu.
Ya olabilir. Ya yaşlı fark et. Mertens, Mertens'in de. Mertens ne olur? Yaşlı. Mertens'in Galatasaray'a katkıları. Yıllara baktın mı? Mükemmel katkıları var.
Tabii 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 tabii. Aynen.
Geçen sezonun asist kralı bu.
Ama Mertens, bir dakika, Mertens dinlenir.
on yedi asisti vardı.
Öyle bir maçta bir sakatlık olur. Mertens yine oynamaya başlar. Elinde bugün mesela Okan Buruk'la bir sempati ikmalini gördüm. Çok iyi araları.
Hocam.
Ara, yani adamın ya adam yalamış yutmuş.
Bravo.
Belçika milli takımında oynamış. Napoli'de oynamış. Şampiyonluklar yaşamış Galatasaray'da da. Adam gelmiş otuz yedi yaşına. Halk onu seviyor. Fenerbahçeliler seviyor. Ailesi burayı seviyor. Adamın umurunda da sekiz hafta o tribe girmez. Sonra Galatasaray'ın en büyük kazanı. Allah herkese Osimhen gibi bir damat verir.
<laughs> Hocam damat damat olayları biraz riskli.
Bak bu adamı tutamazsınız kardeşim. Olsun. Hayır şu anlamda diyorum. Hani ulan adam sahanın en pahalı futbolcusu. Belki en çok kazanan futbolcusu. kırk yıllık Galatasaraylı gibi. Halk onu seviyor. Taraftar, takım arkadaşlarında öpüşmelerini, koklaşmalarını görüyorum. <laughs> Osimhen müthiş iyi bir transfer. Sadece futbolcu olarak değil, insan olarak da.
Tabii. Hocam çok haklısınız. Mertens konusunda da söylediğiniz çok doğru. Şimdi iki tane şey var. Onu belirtmek istiyorum. Bu arada bizim Ali Kozcu kardeşimiz bizi izliyormuş. Çok selamlar Ali Kozcu'ya.
Çok selamlar.
Şimdi ben Galatasaray'ın bu yıl bir misyon edindiğini ve Galatasaray'a karşı veya medyada bir yapılanma, bir kartel yapılanması olduğunu düşünüyorum. Ve federasyonun da hatta Hasan Arat döneminde Hasan Arat'ın mentalitesi sebebiyle ister istemeden Beşiktaş'ın da federasyon içerisindeki bağlı kuruluşlar bilhassa M Y K'nın M Y K'nın da ciddi anlamda Galatasaray'a karşı bir sistem kurduklarını düşünüyorum. Fakat bu sisteme Galatasaray hep saha içerisinde bir cevap, cevaplar verdi ve oynadığı futbolla cevaplar verdi, rakiplerini yenerek cevap verdi. İki tane özellikle bir konudan çok rahatsızım. Bir, Barış Alper Yılmaz'ın penaltı pozisyonu. Getirsinler ekrana lütfen o pozisyonu. Şimdi Barış Alper Yılmaz o pozisyonda penaltı beklememeli. Beklememeli. Tamam, ufak bir darbe var. Ama o kadar zaten darbeden sonra devam ediyor, darbe, devam ediyor, sonra kendini atıyor. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Halbuki zaten Barış Alper Yılmaz Maçı da damga vuran bir oyuncu. Yani maçı, maç da Barış Alper için o kadar iyi gidiyor ki. Sola çekiyor, sol ayağıyla vuruyor. Bak kendini ne kadar geliştirmiş. Sadece sağ ayağı değil, sol ayağı da bir tehdit haline geldi.
Direkten dönmüşü sol ayağıyla vurdu top tabii.
Ortalar yapıyor. Yani hep bir tehlike arz ediyor ve korkunç kuvvetli. Korkunç kuvvetli. Ve ben Barış Alper Yılmaz'ın penaltı beklediği pozisyonun Galatasaray'ın gütmüş olduğu davaya zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden muhakkak konuşacaklardır. Ya yönetimden ya hoca ekibinden biri. Ya Barış gel kardeşim. Gerek yok. Gerek yok. Son, hafta, son altı hafta kaldı.
Heh.
Yapma bunu. Yapma bunu.
İş, iştirak etmiyorum. Barış Alper o pozisyonda kendini yere atmadı. Barış Alper o pozisyonda penaltı almak için bir iki adım atıp kendini bırakmadı. O atma değil. Sıyrılırken hafif bir darbe alıyor. Darbe.
Hocam alıyor, devam ediyor, sonra atıyor kendini.
O darbeyi alınca hayır, o da anlatıyorum.
Ben öyle gördüm.
O darbeyi aldıktan sonra ayak içeri kayıyor. Kendi sol bacağının etine, adalesine dokunuyor, dengesini kaybediyor.
Evet.
Bir, penaltı değil. İki, hakemi aldatmaya yönelik bir hareket değil. Üç, burada sarı kart verilmesi gereken bir hareket değil. Ha verirse hakem hata yapar. Ama ben derim ki abi olmaz.
Neden hatalı olur hocam peki? Kendine atmayı al.
Bak şimdi yıllarımız geçti. Barış Alper o pozisyonda kendisini penaltı almak için bir zamanlar Mertens'in attığı, başka oyuncuların attığı, benim zamanımda Arif'in attığı gibi atmadı kendi. Dengesini kaybetti. Dengesini kaybetmesinin sebebi de ufak bir temas alıyor. O temas da ayakta, havadaki ayağa gidiyor, kendi baldırına dokunuyor. Ha, hakem.
Evet.
Efelerin prensi diyorlardı. Çok çok iyi maç yönetti. Bir pozisyon, bir pozisyon, bir pozisyon dışında.
Gabriel Sara'nın bir penaltı pozisyonu vardı.
Fevkalade iyi maç yönetti. Bir pozisyonda öyle bir penaltı verdi ki oğlum sen bu penaltıyı nasıl veriyorsun? Sen bu penaltıyı vermiyorsun. Fenerbahçe'nin prensi, e, Jose Mourinho'nun prensi diye bilinçaltı onu penaltı çaldırdı. Penaltı bilen değil. Allah'tan vardan döndü.
VAR'dan döndü.
Evet.
Arkadaşlar anlık olarak on üç bin kişiye doğru gidiyoruz. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Bu bizim için çok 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 önemli. Yayınımıza like attığınız anda YouTube'da anlık olarak YouTube'da olan kişilere anında düşüyoruz önlerine, timeline'larına. Lütfen bu bizim için önemli. Evet Bışar, Galatasaray'la ilgili sana çok e, ilginç bir istatistik vereceğim. Galatasaray iç sahada son yediği golü yirmi sekiz Ocak'ta yemiş ve son iki maçta da son iki maçta da hocam kalesinde isabetli şut gördürmüyor Galatasaray.
Kimden? Kimden yemiş?
Çok içeride güçlü bir oyunu var. Galatasaray'ın içeride kalan maçlarına ben bakıyorum hemen. Sivasspor'la bir maçı var.
Evet.
Başakşehir'le oynayacak ve bir maçı daha vardı içeride. Ee, yanılmıyorsam Kayserispor.
Şimdi
Galatasaray iç sahadaki bu güçlü oyununu devam ettirirse üç, altı, dokuz.
ekrana getirebiliyor muyuz şeyi? Ee, Galatasaray bence iç sahadaki oyunu değil sadece Samet. <clears throat> Galatasaray'ın genel olarak güçlü bir oyunu var. Fenerbahçe maçında nasıl bir oyun oynadı? Bak Galatasaray taraftarını şimdi hocam bana hep gaz vermekle falan itham ediyor da.
Deplasmanda da iyiydi, Bodrum'da da iyiydi.
Abi sezona Galatasaray durağan başladı. Öyle bir up noktaya götürdü ki işi. Hepimiz dedik ya ne oluyor? Özellikle Osimhen Icardi'li dönemleri hatırlayın. Tottenham maçı, Kasımpaşa maçının ilk yarısı.
Tabii. Kasımpaşa maçı
Ya pek çok maçta Galatasaray ilk on dakikada pat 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 işleri çözüyordu. Kilidi açıyordu. Şimdi güzel olan şu Galatasaray adına. Galatasaray skorları alıyordu kötü oynarken. Şimdi tam Fenerbahçe o hep söylediğim hava koridoruna girdi. Dedi ki evet biz yakalıyoruz. Abi yakalayacağı anda Galatasaray gazı açmaya başladı. Zaten daha evvel de benim söylediğim şey var. Ne yazık ki Galatasaray'da bir konsantrasyon problemi vardı. Bir rehavet problemi vardı. Bunu nerede görüyoruz? Her iki Kasımpaşa maçında, Hatay maçında görüyoruz. Riga maçında görüyoruz. Var. Var. Bunu kimse inkar edemez.
vardı.
Bunu zaten Okan Hoca bizim yayınımızda da söylemişti.
Öne, öne geçtiği maçları tamamlayamıyordu.
Tutmayı, oyun tutmayı bir Galatasaray tecrübesizler ordusu gibiydi. Genç oyuncular bir anda Galatasaray takımı skoru aldığında skoru veriyordu. Şimdi şuraya geleceğim. Galatasaray bugün sadece skoru, mesela maç bir sıfır ya. Skoru almış, oyunu da alıp devam ettirtiyor. Üstelik rakibine umut da vermiyor. Mesela hepimiz şunu bekliyorduk.
Tabii.
Devre arasında ben de söylemiştim. Ya maç bir sıfır bitmez. Yine bitmedi. Eyvallah da hani Davinson'a golü atmasa da bir sıfır bitecek gibi. Çünkü Bodrum hiçbir şey yapamadı. Bodrum'a hiçbir şey yaptırtmayan Galatasaray. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu dakikadan sonra mesela Galatasaray bu oyunuyla hangi takımı yenemezsin diyebilirsin?
Ligdeki bütün takımları da yendi zaten.
Eyüp'ü mü? Hayır şu şu yok.
Yani, e, kalan maçlarda Eyüp'ü yenersin, Sivas'ı yenersin, Trabzon'u deplasmanda yenersin, Kayseri'yi yenersin, Göztepe'yi yenersin, Başakşehir'de yenersin.
Kalan maç. Bak Galatasaray'ın altı maçı kalmadı bu arada, yanlış anlaşılmasın.
beş maçı kaldı.
beş maçı kaldı.
Ne?
Galatasaray'ın beş maçı var. beş maç üst üste yenerse
Ve bu beş maçı
Tabii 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 anladım. Bak puan tabii.
şampiyon.
ve
Ki hiçbir şey yapmıyorsun. Selamünaleyküm şampiyonum diyorsun. Şimdi şuraya geleceğim. Galatasaray'ı gerçekten ciddi anlamda zorlayacak takım diyorsun Trabzon deplasman. Tamam mı? Göztepe deplasman şampiyonluk maçı olma ihtimali göründüğü için Galatasaray full konsantre olur.
Göztepe de iyi durumda değil.
Bak doğru. Bir de bak maç önü Samet'le de onu konuştuk hocam.
Son on maçtır falan galibiyet alamıyorlar.
Samsun, Eyüp, Göztepe, Trabzon, biraz Trabzon belki ama bunların hepsi pikini yaptıktan sonra daha da iniyor.
Pikini yaptı
İniyorlar ve zaten kondisyon, fizik gücü bu kadar devam ettirmiyor. Yani sürekli, o süreklilik arz etmiyor. Mesela çıkışta olan kim var? Başakşehir.
Başakşehir.
Muhtemelen Başakşehir'e sen şampiyon olmuş olacaksın. Ya da şamp- Başakşehir'le şampiyonluk maçına iç sahada çıkacaksın.
Ya da kim vardı? Bodrum vardı çıkışta olan.
Geçirdin.
Ama vurdun.
Geçirdin onu.
Vurdun geçti.
O, o maçı geçirdin artık. O maç artık bir kenarda. E şimdi kritik görünen abi iç sahadasın Samet.
Kayseri var yine çıkışta burada. Ama iç sahadasın.
İç sahadasın bak. İç sahada kralı bu oluyor işte. Onu getirmeye çalışıyorum. Son sekiz haftanın lideri kim?
Bodrum.
Bodrum.
Ne yaptın? <clears throat> Ezdin.
iki sıfır. Ezdi.
Sağdan sildin. Sağdan sildin. Adamlar yani sanki böyle hani on bire bir davar gibi kavgada.
Tabii.
Şimdi böyle bir takım haliyle hani şey diyorsun hani hakikaten Serengeti'de aslan bu takım diyorsun. Şimdi bu mesajdır. Bu mesajdır. Şimdi bu mesajı veriyorsan sen, Mourinho bunu görmüyor mu? Fenerbahçeli futbolcu Edin Dzeko de, şimdi diyor ki adam ulan geldik otuz dokuza. Zaten şurada futbolu bıraktık bırakacağız. Adamların oynadığı futbola bak.
Hala koşturuyorlar beni.
Osimhen'i görünce ne diyordur biliyor musun bak? Bu ne ya diyordur ya. Ulan ben gençliğimde böyle değildim diyordur ya. Vallahi bak bana inan ya. Bana inan yani. Ya bir çare, çaresizlik hali hissettirtiyor. Ya Davinson'un mesela ikiye birler yapıyor. Orta saha çizgisinden topu alıyor. Ya Bodrum öyle bir hale geldi ki bir ara. Kaptırıyor. Şey gibi ya, duvar var sanki. Kap, kapıyor. Vuracak uzun vuracak. Hop Galatasaray futbolcular alıyor.
Hatta hani
Hop Galatasaray futbolcular.
Bu sene Galatasaray şampiyon yapan Icardi'nin sakatlığıdır.
da Oo.
Enteresan bir şey söyledim hocam.
Bu sene Galatasaray'ı şampiyon yapan kara borsa bilet skandalıdır. Kara borsa bilet skandalı vardır demiyorum. Bu skandalın ortaya atı niye?
İddia.
Burada çok büyük bir kulüp yöneticiliği, anormal bir kurmay akıl var. Icardi sakat, okey. Kara borsa bilet olayı patlak vermiş, okey. Ve Dursun Özbek diyor ki, bu işi ancak ve ancak çok spektaküler, çok parlak bir transferle örtebiliriz diyor, Osimhen'i alıyor. Fedakarlıklar yapılıyor, belki arada sponsorlar oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Galatasaray Osimhen şampiyon yaptı. O kadar. Yani eğer olacaksa bugün gol atmamasına rağmen Galatasaray'ın şampiyonluğunun, bak Fenerbahçe şampiyon olursa Fenerbahçe şu şampiyon yaptı diyemem. Ama Galatasaray diyelim ki Eyüp'ü yendi, gitti Trabzon'u yendi, Göztepe beraberlik, Başakşehir'de kupa. Bu dakikadan sonra Osimhen hiç de gol atmasın. Galatasaray'ın şampiyonluğun baş mimarı ne Okan Buruk'tur, ne Muslera'dır, ne Sanchez'tir, ne Torreira'dır. Osimhen'dir.
Bir de hocam şöyle, Galatasaray en zor bulunduğu zaman da Rizespor deplasmanında Osimhen'in iki golü vardı.
Tabii.
Hani kötü oynadığı zamanlarda. Ve Alanyaspor deplasmanında yine Galatasaray'ın çok sancılı olduğu, hani bir sıfır Alanya'nın öne geçtiği.
Oğlum evladım Rize'de Osimhen almadı mı?
Ha, Osimhen aldı. Rize'de Osimhen aldı. Alanya'da da Osimhen aldı. E, Osimhen'in enerjisi
Doğru.
Sadece sa, sadece altı değil.
Kasımpaşa'da da Osimhen alıyordu.
Osimhen'in tek başına kazandırdığı puan iddia ediyorum en az on beş falandır yani.
Daha fazla.
En az on beştir bak.
Daha fazla.
En az on beştir yani.
Sadece puan ve attığı goller bakmayın.
Çok kritik zamanlarda Galatasaray'ı
Çimento diyor. Çimento.
Tabii.
Bak çimento ne biliyor musun? Osimhen şunu da diyebilirdi. Ben geldim geçiciyim. Benim hedefim Real Madrid, Manchester United falan. Geleyim burada altı ay takılayım. Param da zaten alınıyor. Demedi.
Tabii.
Adam sanki kırk yıllık Galatasaray aidiyet yaşadı. Oyuncuları sevdirdi kendini, onları sevdi, gol atsın atmasın, onun ayağına paspas yaptı falan filan. Her oyuncu böyle tutmaz.
Hocam gol attı. Çıktı Icardi'nin formasını koydu.
Yunus'a yaptı galiba.
Birine penaltı attırttı.
Tabii.
Morata'ya penaltı attırdı.
üç tane gol attı. Gitti Morata'ya penaltı attırdı. üç tane, dört gol atmış olacaktı. Döndü Yunus Akgün'ün herhalde ayaklarını falan sildi. Bugün bir pozisyon var. Her maç adam kavuruyor. Abi bir pozisyon var. Takım temposu düşmesin diye gitmiş taç atmaya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun baba Allah aşkına? Ama iyilik bulaşıcıdır ya.
Doğru.
Bugün Morata savunmada adam kovalayıp top alıyordu.
Osimhen'i görünce yani diyor
Abi
Çok
ki Osimhen bunu
iyilik bulaşıcı
tuhaf bir şey var.
yapıyorsa ben de yapayım
yani.
Beyler çok anormal bir sapık durumla karşı karşıya.
<laughs> Nedir hocam?
Çok önemli bir sapık durumla karşı karşıyayız. Bir adam vardır, müflistir. Dünya kadar borcu vardır. Son derece lüks bir arabaya biner. Araba ulan derler ki, kıçın başın açık, dünya bu.
Evet.
Arkadaşlar, son Avrupa şampiyonu İspanya'nın forveti senin yedeğinde. Bu sapık bir durum.
Tabii.
Bu normal bir durum değil.
Değil. Ama bu Galatasaray'ın hocam.
Hayır.
Ben yanlış olduğunu düşünmüyorum stratejinin.
Arkadaşlar sapık durumlar güç de yaratabilir. Bu sapık bir durum.
Bu
Abi İspanyol milli takımının son Avrupa şampiyonu. Bakın bugün Dünya Kupası oynansın yine İspanya favoridir. Ve Morata ile oynayacaklar yüzde doksan. Bu, tak, bu oyuncu senin artık ilk on birinin direkt adamı değil.
şu anda değil.
Ha, değil.
Hoca da nezaket gösteriyor. altmıştan altmış beşten sonra alıyor.
E tabi o da onu kaybetmemek için yapıyor.
O da gerekeni yapıyor bu arada. O da gerekeni yapıyor.
Tabii ki.
Hani Morata, Morata'ya böyle bir garip grup tepkiler görüyorum ama sakın ha, sakın.
Tabii.
Bak herkes öyle kabul etmez. Ben buraya şimdi Morata dese ki bir dakika ya Osimhen kim dese belki oyun olarak doğru söylemeyebilir ama C V olarak doğru söylüyor. Atletico Madrid, Milan, Chelsea, Real Madrid, Juventus adam ne yapsın ya, böyle bir C V yok.
Bir de önümüzdeki sene oldu da Osimhen kalmadı Galatasaray'da.
Yok.
Galatasaray taraftarı Morata'yı gazlamak için elinden geleni yapacak bu sefer de.
Mo- Morata Icardi.
O yüzden de kaybetmemen lazım.
Oğlum İspanya milli takımını taşıyan adam pekala Galatasaray'ı taşır.
Morata Icardi. Tabii çok rahat.
Ama şu anda Osimhen'in gerek futbol formu, gerek insanlık formatı kim olursa ol otur diyor kenara.
Tabii. <laughs> Aynen öyle hocam. Ya, acayip bir şey.
Ya kim şu anda dünyanın en büyük forveti? Haaland mı?
Onu oturtturur iddia ediyorum.
Şu anda Haaland dese ki ben geldim.
Oturtabilir City'de. Mesela City, City ya Mbappe'yi son zamanlarda oturtabilir.
Mesela Mbappe'yi oturtamaz ama Haaland'ı oturtturur hocam.
İyi değil Mbappe.
Ben ya Mbappe bu lige çok uygun. Çabuk falan böyle hani alır alır götürür.
Ya tamam Mbappe ama şu var. Haaland'ı getir şu andaki Haaland'ı.
Mbappe
Haaland ve Osimhen mi oynar? Osimhen oynar.
Osimhen ben aynı fikirdeyim hocam.
Osimhen oynar.
Kim başka bana babalar söyle.
Yok başka yok hocam. Hani
Osimhen var, Haaland var.
Ha tamam bak şu anda takımı kim keser?
Mbappe üç.
Mbappe keser, Salah keser Barış.
hayır ama aynı yerde değil.
Lautaro var Inter'de. Belki Lautaro'yu
Hayır abi.
Ama ama
katabilirsin.
Lautaro dahil dokuz numara pozisyonunda Osimhen'i kesecek tek adam Mbappe'dir. Başka da yok. Bak Vinicius falan dokuz numara olmadığı için saymıyorum. Yoksa dokuz, Vinicius çok daha iyi oyuncu Osimhen'den.
Tamam verelim ekrana.
Ama Osimhen hakikaten dokuz numarada başka bir şey yapıyor. Başka bir hikaye yazıyor.
Verelim verelim.
peki en kritik soru Galatasaray taraftarına.
Şöyle buyurun hocam.
Yarın uçakla Lewandowski buraya geliyor.
Evet.
Lewandowski dünya futbol tarihinin önemli golcülerinden biri. Şu anda da Barcelona'yı şampiyonluğa götürdüğü gibi muhtemelen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna da
Bir tanesi. Şampiyonlar Ligi'nde.
Paris Saint-Germain'le kafa kafayalar hocam orada.
götürebilecek durum.
Ben Barcelona'nın alacağını düşünüyorum.
Efendim?
Paris Saint-Germain de çok iyi.
Barcelona'nın alacak.
Ya iyi de bir dakika abi, bana göre şu anda en kompakt takım, en dengeli takım Barcelona.
Barcelona. Ve yine gençlerle yaptılar bu işi de ne detayına gireriz.
Yine üç dört tane çocuk buldular.
Tabii tabii yetişti.
Trilyonca liralık para adamlar.
Tabii ya.
Evet, evet.
Acayipler.